Temizliğe çıkabiliriz. Hani temizlik yapıyoruz. E, ağaçları koruyoruz, Nemrut'u koruyoruz. E, arkadaşlar gelip memnun oluyorlar yani şey oluyorlar. Yani başka bir şeydi. Şimdiki gittikçe ilerliyor yani. Millet gelen giden çok oluyor. O zaman az gelip gidiyorlardı. Yani yolların yol dolayısıyla. Yollar biraz bozuktu ya. Vesayetler gelip gidemiyordu. Traktörle gelip giderdik. Dedik burada gece yani ilk geldiğimiz gün dönemezdik. Gece kaldı, kalma zorundaydık yani biz burada. He. Yollar düzelince arabayla gelip gittik. İşte taksi maksiyle, işte traktörle, minibüsle gelip giderdik abi. Seviyesi bizim kampın tam altındaydı su seviyesi. Gittikçe yani ne tahmine göre elli metre içeriye girmiş. elli altmış metre girmiş. İçeriye girmiş. Gittikçe azalıyor yani, azalmaya başlıyor. Yani o olmak üzere yani o zaman da daha güzeldi. Sular hani su göl fazlaydı. Şimdi gittikçe azalıyor. Azalınca biz de üzülüyoruz. Evet. Ömrümün yarısı burada geçti. Yarısında da fazla geçti yani. Ömrüm geçti burada. E ben de daha artık ben çalışamıyorum. Çocuklar çalışıyorlar. Torunlar gelip gidiyorlar. Tabii yine sahip çıkıyorum. Etrafı temizliyorum. Çöpleri topluyorum. Yani yapıyorum da. Diyoruz yani dinlemiyorlar. Toplamıyorlar. Bize bırakıyorlar. Biz de mecbur kalıp da çöpleri topluyoruz. Burayı ben köyümden daha üstün tutarım. Yani bura daha güzeldir. Tabii bura yani rahatlıkla bir nefes alıyoruz yani.